Benden daha çirkini bulunmazmış. 100 yıl bekar kalsa beni almazmış. Milyonlar versem yanımda durmazmış. Ah, ah, ay.
Say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room. Just say la, listen, love me.
Hani en güzel aşklar imkansız gelir ya insana. İmkansız olduğun için aşığım sana. Ver oğlum müziği.
İmkansızım, imkansızım. Çıktı lan kadın teki vicdansızım. O derdin neydi derdinden başka?
Drakula gibi değişim mümkün.
Gündüz zor, gece biri zor ya.
Maşallah, maşallah, 40 kere maşallah, maşallah.
Depresyonda mısınız? Evet. Evet.
Komşular yetişin. Yalnız başıma öleceğim gibi öleceğim burada ben. Allah canımı alana kurtulan.
Hands up, hands high. Don't go screaming if I blow you with a Suki, suki. I'm coming in the Cherokee gasoline. There's steam on the window screen. Take it, take it.
Üçtür beştir, kızlar hoştur, dünya boştur. Coştur, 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 coştur. Kokteyl kokteyl oynayalım. Bir yana bir.